Merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Fatma Betül. Bugün aylar yıllar sonra ilk kez aylık okumalarım videosu çekiyorum. Çünkü Mayıs ayı her yerde tamamen siyaset ve gündem konuşulan bir aydı. Bazen ben de buna dahil oldum ama genelde siyasi şeyler okuyacağıma kitap okuyayım diye diye ayı 15 kitapla tamamlamış oldum. Böylece aslında fark etmeden kendi rekorumu kırdım ve bunun bir videosunu çekmem gerektiğini düşündüm. İlk kitabım alışveriş videomda da bahsettiğim gibi Ayfer Tunç'tan Kuru Kız oldu. Kuru Kız 1.80 boylarında, fazlasıyla zayıf, evlenmemiş bir kadın. O yüzden ona mahallede bu lakap takılmış. Onun annesiyle, babasıyla, erkek kardeşiyle, mahalledekilerle yaşadıklarını okuyoruz. Aslında bu kız oldukça zeki ve genel kültürü çok yüksek. Çünkü merak ettiği her şeyi araştırıp öğrenme gibi bir alışkanlığı var. Ama bunu en yakınındakiler bile bilmiyor. O bir şeyi bildiğini belli ettiği zaman herkes şaşırıyor böyle. Çünkü onu saf biri zannediyorlar ama asla öyle değil. Oldukça zeki, araştırmayı, öğrenmeyi fazlasıyla seven bir kadın. Kitabı 2 saatte okuyup bitirdim. Ayfer Tunç'un en kolay okunan kitabı diyebilirim. Diğer kitaplarına göre bir tık basit kalsa da ben bayağı severek okudum. Mesela romanlarda çok güncel şeyler, işte Twitter, akıllı telefon gibi şeyler geçiyorsa biraz mesafeli oluyorum. Bir tık daha böyle geleneksel tarzda romanları okumayı daha çok seviyorum. Bu kitapta fazlasıyla güncellik de vardı ama yazan kişi Ayfer Tunç olunca gayet de kendini okuttu. Bir de şunu fark ettim. Yazar genelde diğer kitaplarında kişiye odaklanıyor. Bu kitabında o kadar ruhsal betimleme yoktu. Tam tersi aslında toplum ve mahalleye çok fazla değiniyordu. Mahalleliyi, insanları Ayfer Tunç'tan okumak bence oldukça iyiydi. İnsanı ve toplumu ne kadar iyi tanıdığını ben bu kitapta bir kez daha görmüş oldum. İkinci kitabım Belki Bir Gün Uçarız. Bu kitabı o kadar beğendim ki bana Aylin Balboa'nın 4 günde 3 tane kitabını okuttu. Anlatım dili aşırı güzel, çok orijinal, çok doğal bir dili vardı ve benim için 2023'ün favorilerine girdi. Bu öykü kitabıyla dertleşme arasında bir tarzda yazılmış bence. Yazarın abisi yıllar önce bir motor kazası geçiriyor ve 13 yıl boyunca bitkisel hayatta kaldıktan sonra vefat ediyor. Bu haberlerde konu olan bir olay. Aylin Balboa'nın okudukça diğer kitaplarında da ölüm temasını işlediğini, işte özlemi işlediğini gördüm ama Belki Bir Gün Uçarız bence tam anlamıyla bir vefa örneğiydi. Sık sık abisinden bahsediyor, onun hastane sürecinden yaşadığı şeylerden, yaşadıkları şeylerden bahsediyor. Aralarda da bazen başka anılarını, öykülerini bir de tımarhane notları altında düşüncelerini aktarmış. Abisinin hastane sürecinden bahsettiği Kramp diye bir bölüm vardı ve o bölümü ne kadar beğendiğimi anlatamam size. Gerçekten çok etkileyiciydi. Bir hastayı, yakınını, ailesinden birini yoğun bakımda beklerken yaşadığı, hissettiği şeyler, yani çok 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 böyle doğal bir şekilde anlatmış. O hisler fazlasıyla size de geçiyor. Kitabın genelinde hüzünlü bir hava var ama bunu o kadar mizahi bir dille aktarmış ki yani hüzünle mizahın bu kadar harmanlandığı öykü kitabı ben okumamıştım sanırım. Bir taraftan üzülüyorsunuz, böyle gözleriniz doluyor, bir taraftan gülümsüyorsunuz. Ben de çok ayrı şeyler hissettiren ve çok fazla alıntısını beğendiğim bir kitap oldu. Belki Bir Gün Uçarız bittikten sonra da araya başka kitap koymadan Bu Hikaye Senden Uzun Osman'ı okumaya başladım. Bu da Aylin Balboa'nın kendisini, tarzını, üslubunu konuşturduğu bir kitap olmuş kesinlikle. Burada konu bir tık daha farklı. Yazan kişi ayrıldığı kişi, yani Osman'a seslenir gibi mektupvari bazı şeyler yazıyor.
Mesela bazen onu ne kadar sevdiğini, ne kadar istediğini anlatıyor ama bir sonraki sayfada da asla onu istemediğinden bahsedebiliyor. Bu tarz bir kişiye seslenir gibi yazılan şeyleri niyeyse çok seviyorum. Ayrılığın sancısı, işte o duygusal gelgitler, bağlılık ya da bağımlılık arasındaki o fark. Genel olarak bunları işlemiş, su gibi akıp gidiyor zaten. Güzel bir anlatımdı, dili gerçekten çok samimiydi. Yine dediğim gibi az önceki kitapta da olduğu gibi mizahi bir üslubu vardı. Bundan sonra da Ateş Sönene Kadar'ı dinledim. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Bazı kitapları okudum, bazılarını da Storytel'de dinlemiş oldum. Ara sıra bahsedeceğim zaten, seslendirmesi güzeldi, kötüydü gibisinden. Yine Aylin Balboa'nın kitabı ama bence bu diğerlerinden bir tık daha farklıydı. Yine bir öykü kitabı ama yazarın o orijinal üslubunu, o mizahi dilini burada bulamadım. Anlatım şekli daha standart geldi bana. Yazara Ateş Sönene Kadarıyla başlarsanız o bahsettiğim üslubu tam olarak anlamayabilirsiniz. Bence öbürleriyle başlamanız daha iyi olur ama zaten onları okuyunca bunu da okumak isteyeceksiniz. Aylin Balboa ve kitaplarıyla alakalı ayrıca bir video çekme planım var. O yüzden çok uzatmadan ayrıntıları o videoya bırakarak geçiyorum. Beni tanıyan herkes Tarık Tufan'ı ve onun kitaplarını ne kadar çok sevdiğimi bilir. Son kitabı olan Aşıklara Yer Yok'u okudum ama maalesef benim beklentimi karşılamadı. Bunun iki nedeni var. Şöyle konusundan bahsedeyim önce. Orhan bir akademisyen, aşık olduğu bir kadın var, ailesiyle ilgili bazı problemler var ve aşk acısı çekiyor. Aslında tam anlamıyla bir depresyonun içinde diyebiliriz. Hiçbir şeyden keyif almıyor, hiçbir şey yapamaz hale geliyor. Sonra arkadaşının ısrarıyla bir yolculuğa çıkıyor ve bir süreliğine başka bir yerde yaşamaya başlıyor. Kitapta bir yandan geçmişte o kızla yaşadığı olayları okuyoruz. Bir yandan da o yeni gittiği yerdeki anılarını okuyoruz. Yani bir bölümde geçmiş, bir bölümde şu an anlatılıyor. Ben hep söylüyorum, yani böyle aşk temalı, aşk odaklı şeyler okumayı çok sevmiyorum. Yani bir kitaptan beklentim benim bu olmuyor açıkçası. Hele bir de gerçekten ana teması buysa ve çok toksik bir ilişki ise, karakterleri sevemiyorsam gerçekten bana onu okumak çok zor geliyor. Beklentimi karşılamamasının nedenlerinden biri buydu ve bu biraz daha kişisel bir nedendi. Hani benim için aşkın yanına başka okumaya değer bir şey daha vermeli ki onu keyifle okuyabileyim. Ama maalesef bu kitapta onu çok bulamadım. Tabii ki başka şeylerden de bahsediyor, işte başka arkadaşlarından falan da bahsediyor ama benim için yeterli değildi. Bir de beklentimi karşılamamasının ikinci nedeni şu. Orhan'ın bir yere gittiğinden bahsetmiştim ve oraya gidene kadarki kısım gerçekten 100 sayfada anlatılıyor. Yani asıl olay ondan sonra başlıyor olmasına rağmen uzun uzun gitmek istememesini, gitmeye karar vermesini ve yola çıkmasını okuyoruz. O yüzden kitabı okursanız bence ilk 100 sayfayı biraz hızlı okuyun. Yani oralarda çok fazla bir şey yok. Bana biraz uzatılmış gibi geldi. Belki bu o karakterin karamsar ve depresif halini yansıtmak için uzatılmış bir anlatımdır ama bilmiyorum, beni çok yordu okurken. Orhan'ı sevemedim. Orhan'ın sevdiği kızı sevemedim. Yani böyle okumaya değer bir aşk hikayesi gibi değildi benim için. Hatta bazıları Masumiyet Müzesi'ne benzetmiş. Gerçekten biraz benzediği söylenebilir. Hani böyle diyorum ama bir günde bitirdim. Hızlı hızlı okudum. İşte bazı gizemler var. Okudukça ortaya çıkan bazı olaylar var. Bunlar biraz daha heyecanlandırmış. En sonunda bir sürpriz yaşadım. Orada kitabı biraz daha sevmiş oldum. Bence Tarık Tufan'ın diğer kitapları daha güzeldi.
Yani böyle konuşuyorum ama mesela yarın bir kitap çıkarsa ertesi gün gidip alan ilk kişilerden biri olurum muhtemelen. Çünkü yazarı da yazım tarzını da seviyorum. Bana kitap okuma alışkanlığı kazandıran yazarlardan biri Tarık Tufan. Sadece işte bu kitaptaki konu, anlatım, karakterler benim zevkime pek hitap etmedi. Nermin Yıldırım ve onun o güzel kalemiyle Bavula Sığmayan sayesinde tanıştım. Nermin Yıldırım daha çok romanlarıyla biliniyor. Bu ilk öykü kitabı ve son çıkan kitabı. Birçok kişi romanlarına aşinayken öykülerini okumuş bulundu ama ben direkt öyküleriyle başladım. Kitabı Storytel'den dinledim. Kitapta çok güzeldi, seslendirmesi de çok güzeldi. İlk öykü biraz uzundu. Ondan sonrakiler daha kısaydı. Ama bazıları gerçekten çok etkileyiciydi. Az önce Aylin Balboa'da dediğim şeyin aynısı burada da geçerli. Hem böyle hüzünlü şeyler anlatıp hem de insanı tebessüm ettirebiliyor. Bu arada bazı argo ve işte yetişkin içerikli bazı söylemler var. Bunu beklemiyordum. Yani yazarla ilgili böyle bir şey ben duymamıştım. Beni bir şaşırttı ama dinledikçe alışmaya başladım. Hatta ben de yazarın diğer tüm kitaplarını okuyup dinleme isteği uyandırdı. Gerçekten kalemini çok güzel kullanıyor. Yani bunu hep söylüyorlardı ama okuyunca anlıyor insan ne demek istediklerini. Ne kadar güçlü bir kaleminin olduğunu ben Bavula Sığmayan ile görmüş oldum. Sadece şu var, işte iki tane öykü biraz LGBT içerikli gibiydi. Bir tanesi insan psikolojisine değindiği için ben onu etkileyici buldum. Yani güzeldi, anlatımı güzeldi. Ama diğeri biraz böyle yazılsın diye yazılmış gibi geldi bana. Hani gündeme ayak uydurmak için araya serpilen bir şey gibi hissettim. Genel anlamda, genel olarak değerlendirdiğimde ben kitabı çok beğendim. Öneriyorum. Tabii okuyup okumamak size kalmış. Sonra Nefaset Lokantası'nı okumaya başladım. Sık sık gördüğüm, duyduğum, böyle övüldüğünü duyduğum bir kitaptı. Burada karakterimizin adı Salih. Salih yurt dışına çıkmak istiyor. İlk bölümde işte yurt dışına gitmeden önce sevdikleriyle Nefaset Lokantası'nda yedikleri işte son akşam yemeğinden bahsediliyor. İkinci bölümde onun geçmişte yaşadığı bir aşk, üçüncü bölümde de çocukluğu anlatılıyor. Şimdi bazı sorgulamalar, bazı cümleler güzeldi. Altını çizdiğim cümleler gerçekten oldu. Ama ben gerçekten neden bu kadar sevildiğini ve bu kadar aşırı övüldüğünü anlayamadım. Benim için çok böyle havada kalan ve bir derinliği olmayan bir kitaptı. Yani bir şeyler eksikti ama ne eksik onu tam bilmiyorum. Sadece okurken o eksikliği çok fazla hissettim. Bu aralar böyle arada bir Oruç Aruoba kitapları okuyorum. Bazı kitapları çok fazla bana hitap ediyor. Bazılarını çok fazla beğenemiyorum ama okumaya da devam ediyorum. Çünkü çok değerli bir felsefeci, çok değerli bir şair. Mesela şu an yani Haziran ayında okuduğum kitabında ölüm temasını çok güzel işlemiş. Ama Mayıs ayında Uzak adlı kitabını okudum ve o kadar beğenemedim. Özlem temasını işliyor. Aslında Oruç Aruoba'dan Özlem'i okumak beni önce heyecanlandırdı. Ama böyle yer yer çok fazla tekrar düşülmüş gibi hissettim. Benim için daha böyle ortada kalan kitaplarından biri oldu. Eğer yazar okuyacaksanız, işte bir kitabını almayı düşünüyorsanız önce internetten bazı alıntılarına bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü felsefi şiir diyebileceğimiz değişik bir tarzı var ve herkese hitap etmeyebilir. Benim gördüğüm kadarıyla ya çok seviliyor, çok beğeniliyor, işte bütün külliyat okunuyor. Ya da tam tersi niye bu kadar tekrar düşmüş, neden bu kadar işte anlamsız cümleler kurmuş deniyor.
Şimdi çok değerli bir isim olduğu için ben öyle eleştiriler pek yapamıyorum. Eğer beğenmediysem de genelde işte bana hitap etmemiştir ya da ben anlamamışımdır diye düşünüyorum. Ama okudukça düşüncelerimi daha iyi oturtacağım. Külliyatını bitirirsem bununla alakalı özel bir video çekerim. Nohut Oda 2019'da Sait Faik Hikaye Armağanı kazanmış bir öykü kitabı. Melisa Kesmez'i muhtemelen duymuşsunuzdur. Çünkü son zamanlarda bayağı bir popülerleşti. Ya ben bu ünü hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bir tarzı var. Öykü okumayan kişilere bile bu tarzı sevdirebilir bence. Nohut Oda kitabında da 5 tane öykü var. Genel olarak çoğu aile bağlarıyla, aile ilişkileriyle alakalıydı. Ben annemin çadırı ile kız kardeşim Handan hikayelerini çok beğendim. Gerçekten özellikle ikincisi beni çok etkiledi. Hatta kız kardeşim Handan kitabın son öyküsü ve onu okuyup bitirdiğinizde kitap size çok güzel bir iz bırakıyor. Gerçekten güzel bir bitiş yapmış. Ülkemizde böyle yazarlar olduğu için ve hala yeni kitaplar çıkarttıkları için bence şanslıyız. Öykü kitaplarını anlatırken böyle uzun uzun anlatamıyorum çünkü tek bir konu olmuyor. Birçok şeyden bahsediliyor. Daha çok yazarın üslubuna, işte kalemine değinmeye çalışıyorum. Eğer bu türe bir başlangıç yapmak istiyorsanız bence Melisa Kesmez'den başlayabilirsiniz. Bundan sonra Pınar Kür'den Asılacak Kadın'ı Storytel'de dinledim. Yani bir seslendirme bu kadar mı iyi olur? Gerçekten tek başlarına tiyatro yapıyormuş gibi seslendirme yapan insanlara bayılıyorum. Kitabı ayrı, kitabı dinlemeyi ayrı sevdim. Asılacak Kadın'da gerçek yaşanmış bir olay kurgulanmış. Kocasını öldürmekten suçlanan ve idam cezasına çarptırılan Melek isminde bir kadın var. Kitap 3 bölümden oluşuyor. İlk bölümde bu davayı yöneten yargıcın gözünden okuyoruz. Bu bölüm çok etkileyici ve çok ürkütücüydü. Yani dinlerken hem böyle rahatsız etti hem de merak uyandırdı. Rahatsız etme sebebi şu, yargıç bence yani tam olarak bir psikolojik hasta. Çok acayip düşünceleri ve çevresindeki insanlarla alakalı çok fazla kuşkuları var. Zaten bilinç akışı tekniğiyle yazılmış ve bu tekniği ne kadar çok sevdiğimi zamanla daha iyi anlıyorum. Çünkü bana anlatan kişinin beyninin içinde geziyormuşum gibi hissettiriyor. Yargıçta da öyle oldu ama yani çok böyle cinsiyetçi, kadın düşmanı bir adam. Annesiyle, kız kardeşiyle, işte Melek'le alakalı ve kendi eşiyle alakalı bir şeyler anlatıyor. Arada bir çocukluk arkadaşından ve ona neler yaptığından bahsediyor. Çok acayip bir adamdı. Yani böyle çok üst düzeylerde eğitim almış birinin nasıl hala böyle şeyler düşünebildiğine şaşırıyorsunuz. Bilinç akışı dediğim şey o zaten. Yani dışarıdan belki çok daha farklı görünen bir yargıç ama düşüncelerini ve böyle aklından geçen şeyleri okudukça kanınız donuyor. İkinci bölüm aynı teknikle Meleğin gözünden anlatılmış. Kitabın en can alıcı noktası bence burasıydı. Melek'in evlenmeden önce ve evlendikten sonra yaşadığı bazı şeyleri okuyoruz. Zaten dava sırasında hiç konuşmuyor. Bunu yargıç da çok garipsemiş. Melek de neden konuşmadığını, neden kendini hiç savunmadığını anlatıyor. Burada anlatılan bazı şeylerden dolayı kitabı 18 yaşından küçüklere maalesef öneremiyorum. Çünkü bazı olaylar ve bunların aktarılması bayağı ağırdı. Üçüncü bölümde Melek'in sevgilisi olduğu söylenen Yalçın tarafından anlatılıyor. Zaten okudukça taşlar iyice böyle yerli yerine oturuyor ve Bunun gerçek bir yaşanmış olay olduğunu bilmek okurken daha farklı hissettiriyor. Pınar Kür bu kitabı 15 senede yazmış. Çok büyük bir emek söz konusu. Zaten sonunda da yazarın kitapla ve olayla alakalı bir açıklaması var. Yani çok büyük bir eser. Ben şimdi ne desem az kalır. Toplumsal şeylerle alakalı, işte kadın haklarıyla alakalı bir şeyler okumak istiyorsanız Asılacak Kadın kesinlikle listenizde olmalı. Zaten vaktinde yasaklanmış desem bence gayet yeterli olur. Kesinlikle okumanızı öneriyorum. Bu aralar şiir okuyasım vardı. Mayıs ayında da Nazım Hikmet'in Henüz Vakit Varken Gülüm isimli şiir derlemesini okudum. Hatta Mayıs ayında manidar bir günde okumuş bulundum ve buradaki bazı mısralar, bazı dertler bana çok geçti. Kitapla alakalı en sevdiğim şey Nazım'ın en bilinen, en sevilen şiirlerinin burada toplanmış olmasıydı. Okurken böyle internette sık sık gördüğünüz bazı şiirlerin Nazım'a ait olduğunu ya da dinlediğiniz bazı şarkılarının onun şiirinin sözleriyle yazıldığını anlıyorsunuz. Tabii ki fikirsel olarak birebir örtüşmüyoruz ama tarzını ve anlatma şeklini seviyorum. Nazım'ı ve onun şiirlerini biraz tanımak istiyorsanız bence bu derleme çok güzel bir başlangıç olabilir. Dinlediğim öykü kitaplarından biri de Kamburuma 3 Sebep oldu. Açıkçası ben Recep Kayalı'yı hiç duymamıştım. Yani Storytel'de görene kadar ve dinleyene kadar hiç haberim bile yoktu. Ama ona rağmen öyküler bayağı bir beklentimi karşıladı. Böyle yüzümde büyük bir tebessümle dinledim. 8 tane öyküden oluşuyor ve hiçbirinde sıkılmadım. Hepsi gerçekten güzel öykülerdi. Biraz rahatsızım artık, sesim gitmeye başladı. Mesela öykülerinden birinde kamburu olan bir baba var. Kızı aslında babasına çok düşkün ama okuldaki arkadaşları onun hakkında kötü şeyler söylediği için kız üzülüyor. Babası da kamburunu bazı fantastik kahramanlık öyküleri anlatarak kızına sevdirmeye çalışıyor. Zaten Kamburuma 3 Sebep ismi de oradan geliyor. Ya da başka bir öyküde zihinsel engelli bir bebek ve onunla o hastalıkla mücadele eden babayı anlatıyor. Hepsi gerçekten çok içten, çok gerçekçi öykülerdi. Yani her zaman hayatta karşılaşabileceğimiz şeylerdi. Ben hem keyifli hem de başarılı buldum. Bence daha fazla okunması ve bilinmesi gereken bir kitap. Eski videolarımda Mahir Ünsal Eriş'ten bahsetmiştim. Mayıs ayında ilk kez onun bir romanını dinlemiş oldum. Diğerleri ismi. Aslında Öbürküler isimli kitabın devamıymış. Ben bunu bilmeyerek direkt diğerlerini dinleyerek başladım. Ama hiç öyle bir kopukluk hissetmedim. Yani tek başına da okunabilir. Ben yazarın böyle tarihi bir roman kurgusunun olduğunu bilmiyordum. Yani tarih dönemi anlattığını bilmiyordum. Diğer kitapları daha güncel şeylerdi. Diğerleri kitabı 1970'lerde geçiyor. İki tane üniversite öğrencisi genç kız var. Ermeni bir ailenin evinde bir oda kiralamaya karar veriyorlar ve orada yaşamaya başlıyorlar. Oradan okula gidip geliyorlar. Aynı evde başka bir odayı da bir öğretmenle eşi kiralamış. Bu üniversite öğrencileri biraz daha solcuyken öğretmen ve eşi daha sağcı. Tabii 70'lerde de bunlar çok yoğun bir şekilde yaşanıyor. Bir de o bahsettiğim evin sahibi Ermeni bir aile var. Yani hem siyasi ortam aktarılmış hem de ev sahiplerinin bir sırrı var. Mesela kızlardan biri geceleri bazı sesler duymaya başlıyor ve bu yüzden uykusuz kalıyor, uyuyamamaya başlıyor. Bu seslerin nereden geldiğini, neden olduğunu bir türlü anlayamıyor. Uykuları kaçıyor. Hatta bir noktada okula gidemeyecek hale bile geliyor. Akıcı, böyle merak uyandırıcı bir kitaptı. Şeye şaşırdım. Mahir Ünsal Eriş'in böyle Tarihi bir dönem romanında bu kadar güzel tarihi eski Türkçe kelimelerini kullandığını bilmiyordum. Yani çok fazla o dönemde hissettiriyor size. Hatta 70'lerde geçtiğini bilmesem yani daha da eski zamanlar olduğunu düşünebilirim. Çünkü kelimeler böyle çok özenle seçilmişti. Bir de şöyle ilginç bir şey oldu. Ben bu kitabı hem yazımından hem de konusundan dolayı biraz böyle Peyami Safa romanlarına benzettim. Tarz olarak çok benziyor. Yorumlara baktım, benim gibi düşünen biri olmamış. En azından yorumlara yazılmamış öyle bir şey. Tabii bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum. Aksine benim hoşuma gitti. Peyami Safa'yı çok severim. Bence Mahir Ünsal Eriş'i ilk kez okuyacaksanız Sarı Yaz kitabını daha çok öneririm. Ama diğerleri de benim keyif alarak dinlediğim, okuduğum bir kitap oldu. Zeynep Kaçar'dan Kabuk ve Mine Söğüt'ten Beş Sevim Apartmanı kitaplarını okudum. Hatta Beş Sevim Apartmanı'nı ikinci kez okudum. Bunları sona bıraktım çünkü bu iki kitapla alakalı ayrıca özel bir video çektim. Çünkü ikisini de aşırı beğendim. Yani gerçekten iki kitap da bende çok büyük etki bıraktı. Hatta işte kanalımda etkisinden çıkamadığım iki kitap ismiyle paylaştım. Yani oradan izleyebilirsiniz. Onlara bu videoya sıkıştırsam video bayağı bir uzardı. İkisini de aşırı sevdim. İkisi de böyle psikolojiyle, işte delilikle alakalı kitaplardı. O videomu izlerseniz daha iyi anlarsınız. Benim için bol okumalı, bol Türk edebiyatlı bir ay oldu. Hatta şöyle oldu. Ayın yarısına kadar okuduklarıma baktım. Hepsi Türk yazarlar. Aslında bilinçli yapmamıştım ama bunu fark edince ondan sonrasını bilinçli bir şekilde Türk yazarlarla tamamladım. Bayağı Türk edebiyatına doyduğum <laughs> ya da doyamadığım bir aydı. Başka tarzda şeyler okumayı seviyorsanız bile bence bu kitaplara, bu yazarlara bir şans vermelisiniz. Gerçekten ülkemizde çok değerli kalemlerin yetiştiğine inanıyorum. Aralarında beklentimi tam karşılamayan kitaplar olsa bile hiçbiri için hiç sevmedim diyemem. Yani aslında bu 15 kitabı özellikle de birkaç tanesini kesinlikle öneriyorum. Bayağı bir çok konuştum. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Mayıs ayında okuduklarım sayesinde 2-3 yıl sonra aylık okuma videosu çekme hevesim geri geldi. Ve bunu devam ettirmek istiyorum. Şimdilik başka videolarda görüşmek üzere.